Herkese merhabalar arkadaşlar. İdris Yurtseven karakterimle sizlerleyim. Saatlerimiz akşam on buçuk. Sunucumuz üç yüz yetmiş beş kişi. Bugün dört yüze kadar yükselmişiz. Ve saatlerdir de üç yüz elli üç yüz yetmişin altına inmiyoruz. Şimdi Kara Kasap ailesi mekanımızda arkadaşlar. Onlarınla birlikte şurada üstteki oturma yerimize çıkıp aile lideriyle birlikte bir sohbet, muhabbet, hasbihale oturacağız inşallah.
Gelirse gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Alpay kardeş.
Buyur abi.
Bu sefer lafım dinlensin istiyorum. Adamlarına söyle mekanı korusun, çevrelesin, tamam. Sadece sen, bacım, bu kardeş ve bu kardeş yukarıya çıkalım.
Abim, senin mekanını korumaya önemi var mı?
Alpay kardeş,
Peki İdris Bey.
Tamamdır abi.
sen mi dedin mekanın korunmaya önemi var mı diye?
Hı, ben dedim abi.
İdris abi silah var mı?
Alpay kardeş, yani buna ben mi karar vereceğim, sen mi karar vereceksin kardeş?
Estağfurullah abi. Kimsenin yemez demeye çalıştım ben yani.
Yani yer veya yemez. İdris Yurtseven diyor ki mekanı çevrelesinler. Ne yapsınlar?
Eyvallah abi.
elli tane adam başımda çiftlik mi kursunlar amına koyayım? Menemen mi yiyelim elli kişi bir masada?
Allah abi.
Allah Allah.
Dedin gibi tamam, kusura bakmayasın.
Bir tane adamını görevlendir, bunları takip etsin. Siz de gelin yukarıya çıkalım, oturalım.
Ha, Azat. Azat bunları takip et.
Bunları tamam, ben ayarlayacağım şimdi birini, bekle. Gel.
Ya bu bacımda sıkıntı mı var?
Tamam.
Bacımda sıkıntım var. Çok garip yürüyor, koşuyor. Baksana bacıma.
Oo.
Düzeldi düzeldi.
Oo. Düzelim.
Allah Allah. Bacım.
Efendim?
Yani şimdi erkek gibi yürüyorsun. Anlamadım bir şey senden ama.
Ya abim, aslanın eşi de aslandır ya.
Bir saniye halledeyim hemen.
Ha, öyle diyorsun Alpay.
He ya öyle diyorum.
Aslanın eşi de aslandır ha. Şimdi Alpay kardeş, geçin bakayım.
Evet abim.
Oturun.
Abi.
Eyvallah eyvallah kardeş.
Aslanım beyler.
Bu arada burada şu an koltuklar var. Ben de tam koltuğa oturmuşum ama bende gözükmüyor. Ee, harita bende yüklenmemiş, ona bir bakacağım. Şimdi Alpay kardeş, bu adamlar niye benim pencereme çıkıyor? Bu adamların kafasını mı koparayım? Bunlar ne istiyor? Ben niye anlamıyorum ya?
İşte bak ben ben boşuna demedim. Ben boşuna demedim.
Ya bunların başına kimi koydun Azat?
Allah Allah ya.
Efe çık.
Perde sistemi mi yapıyorsunuz anasını satayım? Dağılın la mekanın etrafına.
<laughs> Biz kurşun yemeyelim diye bunlar bize duvar
Gevşek ver ya.
Biliyor musun nasıl arkaya koyuyor silah?
oluyor. Baksana Alpay.
Nasıl koyuyor?
Etten duvar yapıyorlar işte sana abi.
Anlamazsın sen büyüdüğün, büyüdüğün zaman anlatırım ben sana.
Ya sikerim oğlum kara kasaplar.
Eyvallah, etten duvar.
Sus sus.
Şimdi Alpay kardeş, benim yokluğumda neler yaptınız bakayım bir anlat bilek.
Vallahi abim, senin yokluğunda bayağı bir yol kat etmeye çalıştık.
İçeriye girmek yasak.
Ha, güzel konumdasın.
Geldiğimiz yer aha burası. Şimdi çok şükür, çok şükür yerimiz yurdumuz güzel.
Halinden vaktinden memnunsun.
Kendimize iyi bir... Valla şükür ya.
Yanına eşini almışsın. Güzel Alpay. Daha ne isteyesin Allah'ından? Bundan fazlasını da istiyorsan nankörsün.
Eyvallah.
Allahsız olursun Alpay.
Allah nasip etmez.
Şükür edeceğiz, şükür edeceğiz halimize her zaman.
Alpay, beş yüz bin lira param var mı?
Abi benim Polat'ımda vardır. Benim Hasan Polat'tır.
Polat var mı beş yüz bin liran?
Dayı vallahi hepsi bankada ya. Çekim geleyim istiyorsan.
İyi çek gel hadi.
Ne için gereklidir abim? Sorması ayıptır.
E, ortak kasa kumarı yapacağız ya. İkoni'ye gideriz bir ortak kasa. Batıyoruz mu çıkıyoruz mu görek.
Ya reis sen de var ya az değilsin ha vallahi.
<laughs> E, ne bak ya, biz de bağımlı olmuş yok.
İşini biliyorsun. Kendi kazinonda da oynatıyorsun ha vallahi bak.
E, oynatmayayım da ne yapayım baba?
<laughs>
Ha? Yolumuzda yok
Kendi
Elin
evvelallah.
kazinonda da oynatıyorsun.
kazinosu mu kazansın oğlum?
Yani Alen gazinosu mu kazansın burada İdris Yurtseven varken? Ayıptır kardeş.
O da doğru abi.
Arey.
Herkes yolundadır.
Haklısın dayı.
Yapar mıyız Alpay bir ortak kasa kumar?
Ona göre abi ne istiyorsan.
Batarsak da beraber ama çıkarsak da beraber.
Sıkıntı değildir.
Sıkıntı değil ha.
Nedir abi? Sana bir şey diyeyim. Biz büyüklerimiz para toplamayın der. Dost toplayın der. Bize böyle öğrettiler.
Ee, senin büyüklerin senin büyüklerin fazla iyiymiş.
Bizim için paranın bir önemi yoktur.
Fazla büyükmüş.
Ben bu yani nankör şehre geldiğimden beri hiçbir kimseden iyilik görmedim ha.
Nereye geldiğinden beri?
Da hep nankör şehir.
İstanbul nankördür kardeş. Dostunu iyi seçeceksin. Dostunu iyi tanıyacaksın. Şu Alpay kardeş.
Evet abi.
Bu alemde gece mahkum olan gündüz hakim olamaz. Bunu iyi bilmen lazım.
Eyvallah abi.
Namımızın büyüklüğü ise dostlarımızın büyüklüğündendir. Yani bu hayatta dostunu iyi seçersen namın da büyür. Eyvallah Polat kardeş.
Eyvallah abim.
Bu parayla ortak kasa kumar yapacağız.
Ne demek dayı? Sıkıntı yok.
Ve sana bir sözüm olsun Alpay. Hasmın kapına gelecek kadar cesursa sen de karşısına çıkacak kadar cesur ol kardeş.
Vallahi sana şöyle bir şey diyeyim abi. Bu şehirde ben doğru düzgün bir hasım görmedim ha.
Eh.
Hepsi kahpe gibi arkada vurmanın peşinde. Biz bu adamı nasıl kolay yollu bitiririz diye düşünüyorlar. Ha becerebilecek mi? Asla.
Eyvallah. Aslan olmak isteyen inlemez. Aslan sana hakkını vereceksin Alpay. Cesaretli yüreğine koyacaksın.
Eyvallah abi.
Şimdi bu aldığım parayla size ufak bir ikramda bulunacağım.
Evet abi.
Vay patrondan jest.
Tabi.
Güzel.
Tabi. Şimdi şu masada bir çanta var görüyorsunuz. Alpay kardeş aç bakayım çantayı.
Evet.
Masadaki çantaya bakar, çantayı yavaşça aralar dedi. İçindeki silahları görüyorsun. beş keleş, beş M P beş.
Ay maşallah. Ya abim.
Paranızın karşılığıdır. Al yavaş yavaş silahları sırtına, çantaya, adamlarına ver taşısın.
Bana ba- aha, aha.
Silahlar bu şekilde. Ne oluyor lan dışarıda?
Ya arkadaş bunlar necidir
Ne oluyor dayı?
Bir saniye.
ya?
Telefon çalıyor. Alo.
Alo. İdris abi.
Efendim.
Beni hatırladın mı abi Mümtaz?
Yok.
İdris Bey baskına geldiler. İdris Bey.
Hayırdır anasını?
Ne oluyor lan?
Abi durun lan.
Bir dakika oğlum, çatışıyoruz.
Baskına
Yardım lazım mı abi?
Oğlum kim kime sıkıyor? Ne oluyor ki amına koyayım?
Abi
İdris abi bana sıkıyorlar İdris abi. Adamlar bana sıkıyor.
Dur.
Bir dakika.
Ayıp.
Sakin.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Ya sıkmasanız da.
Kim kime sıkıyor ya?
Bu bizden değildir ha.
Maskeli kim?
Ya seninle konuşmaya geldim ben ya.
Sen kimsin kardeşim ya?
Tunan abi otur. Tunan abi otur sakin ol.
Abi bekle maskemi açayım.
Kimsin sen?
Sen kimsin amına koyayım?
Oğlum çık buradan.
Çık lan mekandan.
Konuşalım ya.
Mekandan çık.
Mekandan çık!
Çık lan mekandan.
Kaybol.
Çık lan mekandan yavşak.
Çık lan mekandan. Abi ne diyor oğlum, mekandan çık diyor abi.
Allah Allah.
İdris Bey.
Alpay kardeş.
Oğlum aşağı in lan, aşağı in. Çık lan mekandan.
Ben sana ne dedim Alpay kardeş? Bu mekanın korumaya ihtiyacı olabilir dedim değil mi? Adamların armut mu topluyor Alpay?
Eyvallah, böyle böyle canına susayan insanlar oldukça şehri düzeltmemiz zordur abi.
Sıktık, sıktık.
Bu adamlar
Bana laga luga yapma kardeş.
Ediyor.
Bana laga luga yapma. Benim mekanıma geliyorsa ben adamlarına ne dedim?
Abi.
Mekanı korusunlar dedim. Armut mu topluyor bu kadar adam? Armut mu toplayasınız ediktik sizi buraya?
İdris Bey biz onların sonra kulaklarını çekeriz.
Volkan. aşağı in lan.
Sıkıntı yok tamam, kusura bakmayın siz.
Abdü sen de aşağı in.
Şu mekana yabancı insan almayın.
Aşağı in. Volkan aşağı in.
Mekanın güvenliğini sağlayın.
Bu kimdir am?
İtaatsizliğin raconunu biz koymadık ama biz uygularız kardeş.
Eyvallah abi.
Sakin olun İdris Bey.
Abi abi ya ben
Ya çık lan buradan.
Ya siktireceğim amına koyayım.
İdris abi ne?
Kaybol.
İdris abi.
Senin amına
Amına koyayım, öldürdüm onu.
Aslan abim, aslan abim.
Elinize
Sessiz sessiz.
Mekanı kollayın lan.
Mekanı kolluyor.
İdris Bey şurada bir tane arkadaş bana
Sessiz ol kardeşim, sessiz ol.
Ömer.
Git gerekeni yap.
Mekanı kolla oğlum. Git kafasını indir anasını satayım.
İdris Bey kartallar gidiyoruz ama gitmiyorlar ama.
Allah Allah. Neyse konumuza dönelim. Kara kasap, sana şu an bu silahları verdim ama biraz pişmanlık var içimde. Amına koyayım, adamlarına ne dedim? Bu mekanı koruyun dedim. Silah sesi duymak da istemiyordum. Bu kargaşa, bu gürültü azmedemiyorum kardeş. Kafam almıyor.
İdris Bey, adamı üç mermide öldürdünüz İdris Bey.
He.
Yani şimdi biz bizim adamların keleşlerini hepsini sizin o silahınız karşısında.
Bak şimdi kardeş.
Adamı adamın kafasını üç defa sıktınız. İdris Bey.
Çelik yelekle gelmiş ya.
Bana bana kalabalığı yapma. Gerekeni aşağıda yapacaksınız. Tamam mı? Gerekeni yapacaksınız.
Haklısınız İdris Bey.
Neyse. Alpay kardeş, sen hiç birinin mezar taşında delikanlı yazıldığını gördün mü?
Evet abi. Görmedim abi. Her zaman ismi yazar.
Benim babamın mezar taşında delikanlı yazar Alpay kardeş. O yüzden bu hayatta delikanlı olanlardan değil, Delikanlı olanlardan olacaksınız. Hayırlı akşamlar.
Eyvallah.
Hayırlı akşamlar İdris Bey.
Eyvallah İdris Bey.
Eyvallah. Buyurun. Kollama yapın.
Raconu da kestik amına koyayım.
Oğlum onu kim?
Herkese hayırlı akşamlar.
İdris Bey gidiyor musunuz siz? Gidiyor musunuz?
Evet, evime çekiliyorum istirahate biraz.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun, hayırlı akşamlar dilerim.
Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz.
Hayırlı
Size bir
Görüşmek üzere
akşamlar
star var İdris
abim.
İdris Bey.
Bey ya. Sizi çok sevdim ya.
<laughs>
Eyvallah. Eyvallah.
Vallahi sizi çok sevdim biliyor musunuz?
Ben de seni sevdim kardeşim benim.
Şimdi İdris abim.
Buyur.
Eyvallah İdris Bey eyvallah.
Abi böyle kaldınız.
Yaptığımız hareket biraz adapsızca oldu. Kusura bakmayasın ha.
Tamam ben düzelttim.
Ben kusura bakarım, düzeltmek sana düşer Alpay kardeş.
Eyvallah ben kısa sürede inşallah düzeltmeye çalışacağım.
Eyvallah.
Açılın abi.
Var mı benden bir isteğin?
Açılın.
Canının sağlığı.
İnşallah abim.
Unutma Alpay kardeş, masumun tek teline bu dünyayı kurban ederiz. Cümleten hayırlı akşamlar.
Eyvallah. Hayırlı
Eyvallah İdris Bey.
Eyvallah.
Sağ olun.
akşamlar abim.
Hayırlı akşamlar, hayırlı
Büyük üstad oğlum
İdris Bey
akşamlar.
lan bu adam.
nerede acaba?
İdris Yurtseven'den baba baba sözler nokta com. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzu da bu şekilde bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza iki saniyenizi ayırıp bir abone olup bir de videomuzu beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.